Mesai arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kahramanmaraş ilimizde eğitimle alakalı gerek altyapı gerek eğitim süreçlerimizle ilgili siz değerli basın mensuplarına genel bir bilgi vermek. Depremde eğitimci arkadaşlarımızla ilgili kayıplarımız var, öğrencilerle ilgili kayıplarımız var ama aynı zamanda siz basın mensuplarımızın da ailelerinden, meslektaşlarından birçok kayıpları var. Ben öncelikle hepinize başsağlığı dilemek istiyorum. Rabbim inşallah sizleri de bizi, ülkemizi ve aslında bütün insanlığı bu tür felaketlerden muhafaza etmesini de e, diliyorum. Bugüne kadar e, bu iki yıllık süreçte çok iyi işler yapılmış. E, bu kırk dokuz okul da aslında bunun bir izi. Ama e, malumunuz e, burada depremi herkes yaşadı. Yani öğretmenlerimiz yaşadı, öğretmen, idarecilerimiz yaşadı. Bunların tamamı teknik ekiplerce yapılabilecek işler. E, onların bir organize edilmesi, belli bir sıraya konulması ve bir öncelik sıralaması yapılması gerekiyordu. E, benim şu anda e, çok net üzerine en çok düştüğüm konu e, bu yapıların Eylül ayına yetişmesiydi. Bundan dolayı biraz ivedi davranmamız lazımdı. Ee, ama sene sonu şu kaygılar olur. Ee, Ekim, Kasım, Aralık aylarında ihaleye girişlerin az olacağını görürüz. Fiyatlardan dolayı biraz insanlar geri dururlar falan. Ama e, biz o riski aldık.